Bırak dedim. Bırak. Ne yapıyorsun? Aç şu kapıyı.
Elif.
Aç şu kapıyı.
Bana neler olduğunu anlatmadan seni hiçbir yere bırakmam Elif.
Anlatacak hiçbir şey yok. Bırak dedim.
Ben bunca yıl sana ne olduğunu düşünmekten delirdim. Şimdi bana her şeyi anlat. Yoksa hiçbir yere gidemezsin.
Bana ne olduğu seni ilgilendirmez. Çekil önümden.
Ne demek ilgilendirmez? Ne demek ilgilendirmez? Elif, seni bırakamam. Bu kadar yakınımdayken seni nasıl bırakayım ha? Nasıl?
Bırak gideceğim.
Neden Elif? Neden?
Çekil önümden.
Elif.
Yeter. Yeter.
Elif konuşmadan hiçbir yere gidemezsin.
Konuşacak hiçbir şey yok.
Ne demek yok Elif? Ne demek yok?
Elif diye biri yok artık. Benim adım Zeynep.
Ne diyorsun sen Elif?
Duydun işte. Elif diye biri yok. Öldü o. Sen öldürdün, sen yaptın. Üzerine bir avuç toprak bile atmadan gömdün.
Zeynep! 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 Aç lan şu kapıyı! Aç! Aç kapıyı! Aç şu kapıyı! Aç! Aç şu kapıyı Yörükhan! Aç! Aç şu kapıyı! Aç!
Daha fazla uzamasın. Aç kapıyı.
Elif yapma. Elif. Yaşadığını biliyordum Elif. Yaşadığını biliyordum. Elif buradaydın hep. Hep buradaydın. Seni aklımdan da, kalbimden de atmadım. Unutmadım Elif, unutmadım.
Öyle mi?
Elif yalan söylemiyorum. Elif yemin ederim yalan Söylemiyorum.
Bırak. Sakın bir daha dokunma bana. Sakın.
Aç lan kapıyı, aç! Bırak karımı! Elif ne diyor bu adam? Bırak dedim karımı! Aç şu kapıyı! Kahraman aç! Maksut kes sesini! Elif bu adam ne saçmalıyor? Bana hemen açıkla!
Saçmalamıyor. Olan neyse onu söylüyor.
Ne diyorsun sen Elif?
Maksut benim kocam Kahraman.
Sen... Sen... Bunu yapmış olamazsın Elif.
İster inan ister inanma. Umurumda değil. Seni ilgilendirmez.
Ne demek ilgilendirmez? Elif ne demek ilgilendirmez? Elif ne diyorsun sen? Nasıl ilgilendirmez? Elif delirdin mi sen? Sen bu adama kocam diyemezsin! Kahraman! Zeynep'im! İyi misin Zeynep? Aç şu kapıyı kahraman! Aç! Aç şunu!
Açar mısın artık kapıyı lütfen? Gitmek istiyorum.
Zeynep, iyi misin?
Gece eve gitmemişsin. Defne aramış açmamışsın. Ben aradım ulaşamadım. Tahmin ettim burada olduğunu.
Telefonum sessizdeydi dede. Ararım ben onları, sağ ol.
Gördün mü Elif'i? Konuştunuz mu?
Konuşmadık. Sabahtan beri buradayım. Etrafı gözetliyorum. Kim girer, kim çıkar. Korumalar da yok. Maksut denen herif de yok ortalıkta. İçim rahat değil dede.
Kahraman haklısın. Haklısın da böyle olmaz ki. Bir şey söyleyeceğim. Bir de ben deneyeyim mi Elif'le konuşmayı? Ne dersin?
Konuş. Seni sever sayar. Belki inadını kırarsın hanımefendi.
Tamam. Sen yalnız önce bir evdekileri ara. Çok merak etmişler. Ondan sonra gidelim güzel bir çay içelim. Hatta çorba içelim. Belli ki gece burada uzun olur. Tamam mı kardeşim? Her şeyi hallederiz. Hadi. Konuşurum. Hadi.
Toprakçım, hadi gel içeride biraz resim yapalım.
Olur, tamam.
Hadi.
Elif dur! Elif lütfen konuşalım.
Ben buraya konuşmaya değil, oğlumu görmeye geldim.
Tabii ki göreceksin. Toprak senin oğlun. Ama önce konuşalım lütfen. Yapma Elif. Böyle olmaz. Bir şeyden mi korkuyorsun? Bak ben buradayım. Kimse senin kılına bile dokunamaz.
Merak etme, gayet iyiyim.
Nasıl merak etmem? Ben bunca zaman sana ne oldu, ne yaptın, neredeydin bilmiyorum Elif. Ben bunca yıl seni bekledim.
Seven adam bir ömür boyu bekler kahraman. Ne oldu büyük aşkına?
Yapma Elif, yapma.
Sen beni çoktan silip atmışsın kahraman. Kendine yeni bir aile, yeni bir hayat bile kurmuşsun. Yetmemiş. Oğluma, benim oğluma başka bir kadına anne dedirtmişsin.
Bak hepsini anlatacağım sana. Sen beni anlayacaksın, ben de seni. Buradasın, hayattasın. Önemli olan da bu.
Anlatacak da konuşacak da hiçbir şey yok.
Elif lütfen. Bu sen değilsin. Bu konuşan sen değilsin. Benden sakladığın bir şey var. O yüzden hiçbir şey anlatmıyorsun Elif.
Kahraman bırak. Konuşacak hiçbir şey yok. Söyleyeceklerin umurumda değil. Ben sadece oğlumu istiyorum. Ben ona kavuşmak, ona sarılmak istiyorum. Sadece ona.
Efendim, araştırmaya devam edin. Bunca yıl ne yaptı, ne etti, her şeyi öğrenin. Ver oğlum onları, bunun içine koyalım da düşürme.
Tamam.
Ee, çiçekleri unuttuk.
Evet.
Al bakalım. Söylediklerimi unutma. Tamam mı?
Tamam ablayı hep öpeceğim.
Aferin. Hadi bakalım. Ben buradayım abla.
Tamam.
Oğlum. Hoş geldiniz.
Merhaba. Sen de merhaba desene Toprak.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi hediyeni versene Toprakçığım.
Bunu sana aldık, babam seçti.
Hoş geldin. Hoş geldin canım. Hoş geldin hayatıma. Allah'ım şükürler olsun.
Neden ağladın?
Sen bana bakma. Ben öyle bazen mutlu olunca sulu gözlü oluyorum.
Toprakçım, ben biraz içeri geçsem olur değil mi? Çok sıcak oldu.
Olur. Sen başka bir hediye daha getirdim.
Öyle mi? Ne getirdin başka, çok merak ettim. Ben de sana limonata yaptım. Sonra kurabiye var. Sever misin, ister misin?
Evet ama ilk önce ben sana hediyemi vereceğim, sonra oyun oynayacağız, olur mu?
Olur, sen nasıl istersen.
Bak bu benim, bu senin.
Aa, bu mu benim? Bayıldım ben bu hediyeye. Çok teşekkür ederim.
Sen de çok güzelmişsin babam dedi.
Elif'im gözün aydın. Maşallah ya. Hoş geldin paşam. Nasılsın, iyi misin?
İyi.
Elif'im bak gördün mü oğlun yanında. Yakında hepten alacağız onu. Şirketi de alacağız ellerinden. Ellerinde avuçlarında ne varsa söke söke alacağız. Bundan sonra her şey senin için daha iyi. Ve hepsi senin istediğin gibi olacak. Üçümüz çok güzel bir aile olacağız. Yörükhan İmparatorluğu'nun üstüne bineceğiz.